Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Bu videomuzda Thevenin eşdeğer devreleri ile alakalı bir örnek daha çözüyor olacağız. Sorumuza baktığımızda bize direkt olarak Thevenin eşdeğer devresi soruluyor ve biz şunu hatırlıyorduk değil mi? Thevenin eşdeğer devresi demek kompleks bir devreyi bir adet voltaj kaynağı ve o voltaj kaynağına seri olarak bağlanmış bir empedans ile ifade etmemiz demekti. Ve bu bizim analiz sürecimizi çok kolaylaştırıyordu. Herhangi bir yükümüz olduğunda analizi hemen yapabiliyorduk veya yükü değiştirmek istediğimizde direkt olarak değiştiriyorduk ve bu durumda yük ile birleşmiş olan devrenin tüm davranış desenini arkadaşlar baştan analiz etmek yerine eşdeğer devrenin analizini yapıyorduk. Ve bu iki tane adımda oluyordu değil mi? Bunlardan birincisi Thevenin voltajını bulmak, ikincisi de Thevenin empedansını bulmaktı. Thevenin voltajı ile alakalı çok düz bir yöntem, yöntem kullanıyorduk değil mi? Direkt olarak devreyi analiz edip terminaller arasındaki voltajı bulmaya çalışıyorduk. Fakat e, iş ne zamanki empedansa geliyor, empedansla biraz sıkıntılı durumlarımız olabiliyordu. Eğer bağımlı kaynağımız varsa özellikle farklı bir metot kullanmamız gerekiyor demiştik. Ve bu devreye baktığımızda bir adet bağımlı kaynak görüyoruz değil mi? E bu ne demek? Farklı bir metot kullanmanın zamanı geldi demek. O yüzden her şeyden önce şuraya hafiften kayalım. Hem devremizi görelim hem başlığımızı atalım. Biz bir Thevenin empedansımızı bulalım bu devrede. Thevenin empedansını bulurken arkadaşlar şunu hatırlıyorduk değil mi? Yani bu eşdeğer empedans aslında A ve B terminalleri arasında, Thevenin dememiz kafayı karıştırmasın. O yüzden ne yapmamız gerekiyordu? Bizim devremizdeki bağımsız kaynaklardan kurtulmamız gerekiyordu. Bakın bu akım kaynağını siliyorum. Ve sildikten sonra ne yapacağım? Orayı boş bırakmıyorum tabii ki. Oraya bir adet arkadaşlar açık devre bırakacağım. Bu akım kaynağı olduğu için değil mi? Normalde çünkü biz eğer bir voltaj kaynağını silseydik buradan bir kısa devre yerleştirmemiz gerekirdi. E şimdi o zaman yeni devremiz bu mu arkadaşlar? Bu devrede eşdeğer empedansı o zaman bulalım. Hadi nasıl bulacağız? İşte baktık. Bu noktaya A dersem hocam işte bu noktada zaten B değil mi? İşte hatta burası B, pardon, bunlar A, pardon, burada bir de açık devre var değil mi? O zaman şöyle diyelim. Bu noktaya C diyeyim, bu noktaya B diyeyim, e bu noktaya da A diyeyim. E burada açık devre olduğu için bunların hepsi seridir hocam. altı eksi J buradaki e, eşdeğer Thevenin'dir. Thevenin e, eşdeğer empedansıdır. Doğru mu böyle bir analiz? Değil. Neden? Çünkü burada arkadaşlar bir adet bağımlı kaynağımız var devremizde gördüğünüz üzere. İşte o yüzden tüm analiz değişiyor. Analizi baştan yapmanız gerekiyor. Bu durumda bizim mantığımız şu. Bize A ve B terminalleri arasındaki eşdeğer empedans mı soruluyor? Cevabı evet değil mi? O zaman ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Normalde benim böyle bir tane direncim olsa arkadaşlar, basitçe düşünelim. Ve ben bu direncin direnç değerini gerçekten bilmiyorum. R. Ama bana soruda demiş ki mesela artı eksi bunun üzerinde yirmi volt var denmiş ve buradan akan akım beş amper. E o zaman ben ne derim? Bu direncin değeri yirmi bölü beşten dörttür değil mi? dört ohm'dur. Bunu da nasıl yaptım bakın? V bölü I yaptım. Bu tamamen aslında ne anlamına geliyor? Ohm kanununu kullandım.
O zaman benzeri bir mantıkla ben şunu yapabilir miyim? Şunu biliyorum bu noktada benim şu an kullandığım devre lineer bir devre. O yüzden ben gidip mesela bu terminaller arasına herhangi bir rastgele akım kaynağı bağlasam. Bakın şu şekilde bağladım ve dedim ki bunun değeri on amperdir. Ve daha sonrasında bu devreyi analiz etsem ve bu on amperlik akım kaynağının üzerine düşen voltajı şu şekilde V X olarak bulsam. E daha sonrasında da V X bölü on desem bu zaten benim bu eşdeğer empedansıma eşit olmaz mı? Değil mi? E şimdi bu noktada şunu da diyebilirsiniz. Hocam neden on amper veya neden akım kaynağı? E o zaman hemen şunu konuşalım. E ben burada on amper demesem de arkadaşlar. Mesela dedim ki siz de dediniz ki bence on, ben de yirmi koyuyorum dediniz. iki yüz on gibi gözüktü şu an, sileyim. Siz de dediniz ki ben de yirmi koyuyorum. Tamam, fark etmez. O zaman da voltaj değerini iki V X bulmuş olurum. Neden? Çünkü bu bir lineer devre arkadaşlar. Lineer devrede kastımız şu. Kaynağınız sizin X voltsa ve siz buradan output voltajını V olarak buluyorsanız bunu üç x yaparsanız üç V bulursunuz. Eğer x bölü iki yaparsanız V bölü iki bulursunuz. Lineer devre bu demek. Lineerlik kavramını üze-, kavramı üzerine daha önceden de konuşmuştuk zaten. Doğru akım analizinde de bahsetmiştik. E bu lineer bir devre ise siz buraya istediğiniz kaynağı ekleyebilirsiniz. Akım kaynağı ya da voltaj kaynağı olması hiç fark etmez. Ve istediğiniz değeri de verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken, eğer akım kaynağı veriyorsanız o akım kaynağının üzerindeki voltaj değerini doğru bulmak ya da voltaj kaynağı veriyorsanız o voltaj kaynağından akan akım değerini doğru bulmak. O yüzden ben buraya bir akım kaynağı bağlıyorum. Ve kafama göre de bir değer veriyorum arkadaşlar. Şöyle temizleyelim biraz. Kafama göre verdiğim değer de tabii böyle çok kötü oldu, baştan bir şöyle çizmeye çalışayım. Kafama göre verdiğim değer de üç amper olsun. Yani şu anki görevim ne benim? Bu akım kaynağının üzerindeki voltajı bulabilmek. Buna da mesela şimdilik V X diyelim. Eğer o voltajı bulabilirsem V X bölü üç amper deyip eşdeğer empedansı bulmuş olacağım. Tamam. O zaman analizimize şöyle başlayalım. Bu şekilde bir devre göz analiziyle rahat analiz edilebilir. Neden? Bakın şuraya I bir dersem arkadaşlar, buraya da I iki dersem, İşin kolay kısmı şu. Bakın Z T V'nin kısmına yazayım. I bir dediğim akım çok rahat görebiliyorum ki eksi üç ampere eşit. Çünkü baktığınızda göz analizinin amacı o gözlerdeki akımı bulabilmektir. Ve I birin yönünü takip ettiğinizde bu üç amper ile kesişiyor fakat ters yönde, demek ki eksi üç amper olacak. E tamam, bunu bulduk. Daha sonrasında ne yapabiliriz? Daha sonrasında da analiz hiçbir şekilde zorlaşmıyor arkadaşlar. İsterseniz şu tepe A noktasında bir Kirchhoff'un akım kanunu uygulayalım. Şuraya hemen yazayım mesela tepe A noktasında Kirchhoff'un akım kanunu. Bakın I ikinin yönünü takip ediyorum. I iki şu an böyle gidiyor değil mi? Saat yönünde gidiyor. Bu şekilde takip ettim. Bakın A düğümüne ne yapıyor? Giriyor. O zaman eksi I iki yazdım. Peki artı sıfır nokta beş I sıfır ne yapıyor? Terk ediyor. Ona da artı sıfır nokta beş I sıfır yazdım. En son I bire baktığımızda I birin yönü de böyle olduğu için o da terk ediyor. Artı I bir yazdım. Totalde bu neye eşit olacaktır arkadaşlar? Sıfıra eşit olacaktır değil mi?
Peki burada önemli kısım ne? Ben zaten I birin değerinin eksi üç olduğunu biliyorum. E bunu o zaman karşı tarafa atabilir miyim? Ben atabilirim. Elimde ne kaldı o zaman? sıfır nokta beş I sıfır eksi I iki benim için şu an üçe eşit. E bu çok güzel ama bakın bir şey daha görüyorum. I sıfır dediğim şey benim buradaki empedanslarımın üzerinden akan akım ve I ikinin yönüne baktığınızda bunlar aslında aynı büyüklükte fakat ters yöndeki akımlar. O yüzden şunu da söyleyebilirim ben. I iki dediğim şey benim aslında eksi I sıfıra eşit. E burada o zaman şunu diyebilir miyim? bir buçuk tane I sıfır üçe eşit. O zaman bir tane I sıfır da ikiye eşit olmuş olur. Hatta amperde yazalım, şöyle kapatalım. İşte mantığımız buydu arkadaşlar. Şimdi I sıfırın değerini bulmanın bize ne gibi bir katkısı var? Bakın hiç aslında göz analizi uygulamamıza bile gerek kalmadı. Nedeni de nedir diye sorarsanız baktığınızda arkadaşlar göz analizinde tabii ki burada bir süper göz analizi falan yapmamız gerekecekti ama şimdi I sıfır akımı, şimdi şurayı biraz temizleyeyim kafalar karışmasın. I sıfır akımının yönünü hepimiz görüyoruz değil mi? De bu I sıfır akımı da arkadaşlar gidip de buradan bu şekilde gelmiş olamaz. Zaten burada açık devre var. O yüzden bunu sildim. E bu I sıfır o zaman böyle geliyor bakın değil mi? Bunda hemfikiriz. E, I sıfır böyle geliyorsa arkadaşlar V A'daki potansiyel bizim için nedir? I sıfır çarpı arayoldaki empedansın totali bakın altı eksi J bir değil mi? altı eksi J yani. Bu şekilde yazdım. E buradan da ne elde ederim? Bakın bunu iki ile çarpacağım. on iki eksi J iki. Bu V A değerim olmuş oluyor arkadaşlar. E, V A değerimi ben böyle bulduysam e, çok rahat Z Thevenin değerimi bulamaz mıyım? Bulabilirim. Neden? Çünkü şunu söylemiştim. V A değerim yani benim üç amperlik akım kaynağımın üzerindeki voltaj bölü o üç amper bana neyi verecekti? Eşdeğer empedansı. E o zaman geldim buraya on iki eksi J iki dedim bölü buraya üç diyorum arkadaşlar. Bakın dört eksi J sıfır nokta altmış yedi elde etmiş oluyorum empedans için. İşte bu da bu Z Thevenin'in bağımlı kaynak olduğunda nasıl bulunacağına dair çok güzel bir örnek. Ama gördüğünüz üzere adımları mantık ile takip ettiğimizde o kadar da zorlanmıyoruz değil mi? Şöyle bir devreyi silelim o zaman. Çünkü Z Thevenin ile işimiz bitti. Artık neyi bulacağız? V Thevenin'i bulacağız arkadaşlar. Şimdi V Thevenin'i bulmak adına devremizde bir tane nokta seçelim. O noktada ben akım kaynağı uygulayalım diyorum. Neden akım kaynağı hocam? Neden göz kaynağı, akım kaynağı uygulayalım dedim değil mi? Çok pardon. Düğüm analizi uygulayalım diyecektim. Peki neden düğüm analizi? Ya baktığınızda arkadaşlar devremizde çok fazla ne var? Çok fazla akım kaynağı var. Bakın en sol tarafta bir tane bağımsız var. Sonra orada bir tane bağımlı akım kaynağımız var. Burada mesela I sıfırın değeri belli. İşte bunların hepsini düşündüğünüz zaman bu şu noktaya bakın A noktası dersem ben hemen e, nerede yapalım? Şu sağ tarafı sileyim mi? Burayı öğrendik diye düşünüyorum. Buraya yapalım ki çok fazla dikkatle dağılmasın.
Hemen bu A noktasına bir tane Kirchhoff'un akım kanununu uygulayalım. Bakın K C L A diyorum buraya. Ne görürüm? on beş amper bir giriş yapıyor değil mi? Eksi on beşi yazdım bir kere. I sıfır çıkış yapıyor. Bakın iki eksi J dördün üzerinden akıyor. Buraya da diyorum ki artı I sıfır. Daha sonrasında buradaki bağımlı kaynağa bir göz atalım arkadaşlar. Buradaki bağımlı kaynak aslında tamamen şu yolu takip etmiyor mu? Çünkü bu noktaya gitmesi imkansız. Orada zaten açık devre var. Demek ki bakın bu sıfır nokta beş I sıfır aslında şu şekilde akıyor. E bu mantıkla o zaman ne diyebilirim? Artı sıfır nokta beş I sıfırım daha olacak diyebilirim değil mi? Bunlar totalde sıfıra eşitse benim I sıfır dediğim şey on ampere eşit olmak durumunda arkadaşlar. I sıfırın on ampere eşit olduğunu bulmak neden önemli? Çünkü buradan arkadaşlar artık bu V A noktasındaki voltaja ulaşabiliyorum. Çünkü V A noktasındaki voltaj I sıfır çarpı bakın buradaki empedansın üzerindeki voltaj V A'dır değil mi? E buradaki empedansın üzerindeki voltajı nasıl bulurum? Empedans değeri çarpı akım değeri. E iki eksi J dört çarpı on dedim o zaman. yirmi eksi J kırk elde etmiş oldum mu burası için? E çok güzel ilerliyoruz. E peki bunu bulduysam arkadaşlar bu yine ne anlamına gelir? Bu noktada bulduğum potansiyel kıymetli. Ama ben asıl şuradaki potansiyelle ilgileniyorum değil mi? Görebildik. İşte buradan buraya geçerken ne kadar potansiyel kaybediyorum? Bu aradaki empedans ne kadar potansiyele sahipse, bakın şöyle işaretleyeyim. V, Z diyeyim. Burası ne kadar potansiyele sahipse o kadar potansiyel kaybediyorum. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Benim V Thevenin dediğim şey V A eksi V Z'ye eşittir. Yani burada V A'yı zaten bulduk, yirmi eksi J kırk. V Z dediğim şey de nedir arkadaşlar? Baktığımızda dört artı J üç. Bunu bir de ne ile çarpmamız lazım? Oradan akan akım. Oradan akan akım da sıfır nokta beş I sıfırdır. Yani beş arkadaşlar. beş amper. E buradan da sonucu ne olarak bulurum? Baktığımızda buradan yirmi artı J on beş gelir. Eksilediğimizde arkadaşlar elimizde sadece eksi J elli beş kalır. Değil mi? İşte bu da benim V Thevenin değerim olmuş oluyor. Onu da şöyle yazalım. V Thevenin eksi J elli beş. Bunu da böyle kare içine alalım. Bakın burada da Z Thevenin değerimi bulmuştum. İşte bu kadar karmaşık gözüken, içinde bağımlı kaynaklar falan filan olan devrenin arkadaşlar eşdeğer devresi şu şekilde gösteriliyor. Burada bir tane bağımsız voltaj kaynağımız var. Değeri eksi J elli beş ve yolun üzerinde bir adet empedansımız var arkadaşlar. Bu empedansın değeri de dört eksi J sıfır nokta altmış yedi. Bakın onu da şöyle yazalım. İşte bu bizim eşdeğer devremiz olmuş oluyor. Yukarıdaki devre yerine bu devreyi gösterebiliriz artık. Çünkü aynı terminaller arasında bu iki devre aynı karakteristiği veriyor bizlere. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşlar yine Thevenin ile alakalı örnekler çözeceğiz. Daha sonrasında Norton ile de örnek çözeriz. Hatta belki bir sonraki videoda Norton teoremi ile alakalı örnek çözebiliriz. Yani demem, demem o ki arkadaşlar bu örnekler gerçekten çok kıymetli. Thevenin ve Norton teoremi hakkında altı adet örneğimiz olacak ve her birinde farklı bir şeyi inceliyor olacağız. O yüzden bu örneklere göz atmanız, iyice dinlemeniz, kendi başınıza çözmeniz çok kıymetli. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.